Katolik dünyasının Noel dönemine girmesiyle birlikte, Almanya'nın her yerinde ışıl ışıl Noel pazarları her yıl olduğu gibi bu yılda binlerce ziyaretçiyi ağırlıyor. Kış aylarında renkli görüntüleriyle şehir yaşamına ayrı bir hava katan Noel pazarlarında kurulan ahşap standlarda el yapımı hediyelik eşyalar sergileniyor. Rengarenk ışıkları ve dekorlarıyla ziyaretçilerine büyüleyici bir atmosfer sunan Noel pazarlarında sıcak şarap, baharatlı zencefilli kurabiyeler, sosis gibi geleneksel lezzetler yer alıyor. Noel pazarları, yerel halk ve turistler için kış mevsiminin en keyifli etkinliklerinden biri olmayı sürdürüyor. Aralık ayı boyunca açık kalacak olan bu büyüleyici mekanlar, canlı müzik ve ışık gösterileriyle yılın bu özel günlerinde coşkuyla yaşanıyor. Almanya'nın en iyi Noel pazarları arasında yer alan Dresden, Nürnberg, Köln, Münih, Stuttgart, Berlin, Hamburg, Heidelberg, Leipzig ve Frankfurt Noel pazarları, milyonlarca Alman ve dünyanın dört bir yanından gelen turistler tarafından ziyaret ediliyor.